Yılbaşı hazırlıkları otellerimizde bitti. Bazı otellerimiz tanınmış ünlülerle program yaptı. Birisi, bazıları o kadar tanınmış olmayan ama her otelde mutlaka bir program var. Otellerin dolulukları da %90'lar civarında. Ama bunlar belki %100'ü dolduran arkadaşlarımız da olabilecek gibi görünüyor. Bayağı gelecek misafirlerin ilgisi bizim bölgeye çok iyi. Özellikle Kartalkaya çok iyi ilgi alaka var. Kartalkaya'da tüm hazırlıklar bitti. Yollarda hiç problem yok. Özel idare yolları tuzluyor. Her türlü yani E5 kadar güvenli Kartalkaya'nın yolları da. Bölgemizdeki diğer otelci arkadaşlarımız da aynı şekilde hazırlıklarını yaptı. Gece 12'ye kadar eğlence olacak ama eğlence gene tabii kontrollü olmak kaydıyla. Maske, mesafe, hijyen gene sonuna kadar. Zaten gerek yerelden gerekse ulusaldan Turizm Bakanlığı'ndan denetimler devam ediyor. O denetimlerin kontrolü altında yılbaşına gireceğiz. Yabancı bu sene zaten pandemiden önce Ruslardan bayağı bir ilgiliydi. Bu sene onlar geçen sene pandemiden dolayı iptaller oldu. O iptaller sanki bu sene daha iyi olacak gibi bir Rusya'dan ciddi bir talep var. Kayak merkezlerine ciddi bir talep var. Bolu'da bizim şeyimiz var. Toplamda 9000 yatağımız var. Bunlar belgeli belgesiz. 4500'ü yarısı belgeli yarısı belgesiz. Toplamda gene nereden bakarsa 10.000 civarında bir misafirimiz olur diye düşünüyorum.
Neredeyse bir ağaç adamı oldu. Neredeyse bir ağaç adamı.